Hepinize merhaba, ben Arden. Bugün yepyeni bir PES Üçlü Kapışma Ligi videosu ile karşınızdayım. Yanımda Onur abi ve Gürkan abi var. Hoş geldiniz abi.
Hoş bulduk güzel kardeşim.
Hoş bulduk.
Şimdi bugün yeni sezonumuzun ikinci haftasındayız.
Puan durumu verelim, puan durumu.
İkinci haftanın ilk videosu bu. Puan durumu da şu anda ekranlarda görüyorsunuz. Gürkan abi iki maç kazanmıştı.
Bu nasıl iş ya?
Ama yeni sistemimize göre işte 3 puanda, bakalım bu hafta neler değişecek.
Bu nasıl iş ya? İki maç kazanıyorum.
Şimdi Onur abiye karşı oynayacağız. Efendim abi?
İki maç kazanıyorum. Senle aynı puandayım. Ayıp ya.
Yani sistemi belirledik arkadaşlar, biliyorsunuz.
Kim bu sistemi getirdi?
Üçümüz.
Kim bu gözlerindeki yabancı yaralar beni?
Yabancı yaralar. Instagram hesaplarımız şu anda ekranlarda, takip ederseniz çok seviniriz. Ayrıca üçümüzün de kanalına abone olmayı unutmayın ki yeni videolardan haberdar olun. Hemen başlamadan önce yeni formalarımı videoyu izlemeyenler için, forma videomu izlemeyenler için göstermek istiyorum. Bu ilk formamız, ikinci formamızı görüyorsunuz. Onur abinin çok seveceği bir forma geliyor ve L1 üçgen forması.
Bu ne ya?
L1 üçgen. Baba L1 üçgen görüyorsunuz.
İyi uyuyor en azından bu iki formu. Ben sabahtan beri Arden'in yüzüne gülüyorum Onur abinin formasında her seferinde.
Ben şu anda tek bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar biz Arden ile üçgen yapıyoruz diye kızmıştınız. Adam kendi bile kabul etmiş artık.
L1 üçgenciyiz, ben bundan utanmıyorum.
Yani diyor ki benim oyun tarzım bu diyor.
Bir de bana karşı
Arden yalnız bir şey çok dikkatimi çekti. Bir çık buradan. Çok güzel bir şey göstereceğim.
Ha.
Baksana Gürkan'dan gözükmüyor ama iki tane logo, ikisinin üstünde yıldız var.
Ha, sen şunu diyorsun, dur göstereyim. Sen şunu diyorsun.
Heh.
Aa!
Bak bak, derbi mücadelesi.
Başla hemen derbi yazacağım.
Dislere bak. Şimdi arkadaş ben bu sene öyle bir yıldız taktıracağım ki iki tane birden verecek.
<laughs> Aa!
Oo!
Yalnız
Helal, güzel.
Ya.
arkadaşlar bak, Onur abiyle kapışacağız. Şu an Onur abi Gürkan abiye laf etti falan. İnanılmaz, ortam sıcak şu an. Görüyorsunuz benim kadrom böyle.
Aynen.
Ronaldo ile başlayacağız. Kaptan Ronaldo, Cristiano Ronaldo. Owen'ımız da bir silah olarak tabii ki yedeklerde duruyor Mbappe ile beraber. 97 Messi'miz de burada. Lionel Messi 97. Geçen hafta silinmişti bir tane Messi'miz. Yenisi geldi. Messi fabrikasıyız çünkü. Ronaldo'dan da 3 tane daha ekstra var bende yedek olarak. Neymar'dan yok. Neymar giderse üzülürüm. Bakalım. Onur abinin kadrosunda da yine Ronaldo, Mbappe, Salah var ileride. Aynı kadroyla devam ediyor o da. Geçen hafta yara almasına rağmen çok iyi oyuncuları gitmedi. Bu formalarla oynayacağım. Onur abi bebek yüzlerden
Ne almasına rağmen?
Ben
yara almasına rağmen. Geçen hafta Onur abinin Rashford'u gitmişti. Bir de Patrick Vieira'sını koruduğu için, o seçildiği için gitmemişti. Öyle bir mevzu olmuştu. Yani sadece Rashford'u gitti. Rashford benim azılı düşmanımdı. O yüzden bu videoda süper oldu. Kameramı da birazcık yakınlaştırayım.
Niye?
Hoşuma böyle gidiyor.
gir.
Başlıyoruz arkadaşlar. L1 üçgen formamıza David Beckham L1 üçgen atabilir miyim diye baktı. Atmadı, L1 üçgeni Ronaldo'ya verdi. Şimdi Cristiano Ronaldo.
Aa, saygısızlık.
Aa!
Ya böyle olur işte Arden.
Formaya saygısızlık, yemin ederim.
L1 üçgen forması giyip L1 üçgen atmamazlık işte böyle olur Arden. Bence sen bugün full L1 üçgen Arden. Her böyle kısa paslar bile. <laughs> Defanstan defansa.
Abi <clears throat> şimdi o zaman L1 üçgene hazır mısın?
Lollipop Spor geldi ama Defans yerinde birisinin uçağı kalkıyor.
Bu ne ya? Evet, Onur abinin PlayStation'ı havalanacak birazdan arkadaşlar.
Sanırım Lollipop Spor'un
Havalimanından, Atatürk Havalimanı'ndan Onur abinin PlayStation'ı havalanacak.
fazla şireden çok toz yapışmış Lollipopların <laughs> şirelerinden.
Tip yara koçum benim.
Ya şu Vieira var ya, şu Vieira. Allah kahretmesin bu Vieira'yı ya. Geçen gün video çekiyordum PES'le alakalı. Eski böyle PES 6'da falan Eto gol atıyor. Ben şey diyorum. Aa bu Vieira mı falan diyorum artık. O kadar kafayı yedim. Kim abi bu Vieira mı ya? Dikkat edemedim. Ha Eto lan. Oha ya. Abi Eto'ya Vieira demek de gerçekten büyük bir aptallık olsa gerek. Herifin üstüne 9 numara falan yazıyor.
Aa, çok tehlikeli geldi.
Golü izleyin uzaklardan o.
L1 üçgen spor.
Bana ne ya, uzaydan şut çekmeler falan.
Yavaş.
Yalnız Beckham geçen hafta sana ne yapmıştı abi?
Uzaydan ancak Galaxy futbolu oynayan Menekşe Telekom'da G-Unit atar.
Bir şey söyleyeyim mi? Çok rahatım.
6G.
Beckham sana ne yapmıştı Onur abi? Unuttun mu?
Şunu yapmıştı, izle.
Oo bak çok tehlikeli geldi. Muhammed Salah, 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 Salah.
Penaltı!
Hocam hiçbir şey yok.
Aa iyi geçti.
Hocam hiçbir şey yok.
Ama Alphonso Davies hayır dedi. Ve şimdi kontra atak.
Şimdi bir hızlı atak şansı, Neymar geliyor. Neymar gidiyor.
Neymar yardırdı.
Neymar.
Neymar, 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 Neymar ve kaptırıyor.
Ah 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 ah.
Lollipop Spor şimdi kontra atak deneyecek.
Ama Kante,
Aa!
Acaba bir L1 üçgen gelir mi?
N'Golo.
Rakibin forması hatırlatmadı Lollipop Spor'a L1 üçgenin değerini.
Lollipop Spor'a bugün L1 üçgenle bir golüm var.
Şimdi Lionel Messi. Messi kendini kanıtlayabilecek mi bu maçta? Bazen var bazen yok Messi. Öyle bir oyuncu. Lionel Messi batırdı.
Hocam. Hocam çok itiyorlar Messi'mi ya. Çok itiyorlar, kakıyorlar.
Ve bir fırsat burada. Hemen baktı orada. Onur Şahin vermedi o pası.
Şu.
Şimdi Mbappe güzel
Şu!
Yok.
kesti.
Van Dijk.
Ama L1 üçgeniyle Van Dijk engelliyor.
Yalnız ayağımı kırdı ya. Ayak kırma var mıydı?
Var abi, sen kırdın benim ayağımı.
Burada bir L1 üçgen yok ama üçgen var.
Geç içeri Ronaldo. Ronaldo geç içeri, korkuyor Onur abi. Beckenbauer'le
Çekil, çekil,
Messi
geldi ya. Ya bu
çekil.
gerçek Messi'den çok farklı.
Beckenbauer şey değil mi? Aslında silinmesi gereken. <laughs>
Bırakın bu işleri ya.
<laughs> Orada biraz Matrix oldu, bir şeyler oldu.
Bu o değil mi ya?
Glitch oldu. Bug oldu orada. Ve L1 üçgen. Bak bak bak.
Hayırdır?
Aa! Penaltı be!
Oy, penaltıyı verdi hoca.
Hocam penaltı değil bu.
Penaltı be!
Mı
Bana faul var,
Ne?
acaba?
bana faul var. Bana faul var.
Aynen galiba.
Ne?
İzleyelim tekrar.
Bir dakika. Aa yo, bir dakika, penaltı mı acaba?
Aa!
Uuu, Salah da harbi sağlam çakmış ya Van Dijk'ın bacağına.
Salah mı çakmış ne ya? Evet abi yani Gürkan abi bak doğruları söylüyor arkadaşlar. Evet devam ediyoruz.
Yani tekmelemiş resmen Van Dijk'ı. Van Dijk sakatlanmadı mı Arden? Değiştir bence.
Şey var mı Onur abi, tekme var mı? Ona göre ben de takıma talimat vereyim. Var mı tekme?
Arden sus ya. Orada yalandan şey yapıyorsun.
Ya şu PES'te keşke bir mod gelse, böyle vurup kırma modu falan.
Şeydeki gibi, FIFA'daki gibi kuralsız.
<laughs> Dirsek atıyorsun. <laughs> Aynen. Ama oyuncular sakatlanıyor, ona göre etkileniyorlar böyle.
Var, vurup kırma var PES'te.
Hani dayanıklılıkları falan düşüyor. Yavaş koşuyor.
Var ama var, vurup
Değil mi, böyle bir kolu
Sekmeye
kırma var.
kopuyor bir tanesinin koşarken falan.
başlıyor. <laughs> Oha. Arden iyice şey yaptı. Aha L1 üçgen mi yoksa? Yok.
Lionel Messi! Oo!
Direkten.
Vur bir daha.
Aa!
Gol!
Lionel Messi.
Ağzım açık kaldı, şoktayım ve Migros'a da yol aldım, gidiyorum şu an arkadaşlar.
L1 üçgen.
Orada Lollipopspor ne yaptı? Şok içindeyim. L1 üçgen yoktu orada.
Ben anlamadım abi. Benim hayır, şuttan sonra nasıl gitti? Messi'ye verdi pası ya oyuncu.
Aynen, sen resmen asist yaptın.
Gol sevincim bu şu an.
Bir tekrarını izleyelim şurada pozisyonun.
Yalnız şu pozisyonun girmesi lazımdı ya.
Messi çok güzel sol ayağıyla. Evet, orası da ayrı da.
Bak bak.
Evet.
Evet, orada 19 numara kim? Sergi Roberto mu o?
Jordi Alba.
Jordi Alba. Messi'yi tekrar takım arkadaşı sandı herhalde.
Bak bak.
Değil mi, değil mi?
Bak bak.
Orada aslında 23 numaraya veriyor pası Sergi Roberto'ya
Ama Messi de.
Evet.
ama Messi araya giriyor. Demek ki pasta bir artık sertlik hatası mı ne?
Aa. L1 üçgen atabilir.
31. dakikada Ardenzzers öne geçiyor bu arada.
<laughs> Tam dakikasında atmışız.
Onu da
<laughs>
dikkatinizi çekerim. Yani 31 uğurlu rakam.
Aa, geldi sol ayak o da. Kale.
Aha!
Oo!
Hemen 32'de de cevabını veriyor Muhammed Salah.
Oo! Böyle bir şey yok. Böyle bir
Helal olsun.
Abi ben bir şey söyleyebilir miyim?
şey yok. Ben buna ampul diyorum. Ardenlere bak, Ardenlere. Gürkan, Ardenlere bak.
Bu oyunda Muhammed Salah'ın Ardenler <laughs> coşuyor. <laughs> Ağlıyor ya da. Muhammed Salah bu oyunda en iyi plase çeken oyuncu.
Bak bak. Bana da öyle geliyor.
Harbiden.
Ya, inanılmaz falso veriyor.
Yani ben de öyle attım.
Yani gerçekten moral bozucu bir şey yaşadık ya.
Bak. Bak. Bak.
Sol ayağıyla inanılmaz.
Ampul ya.
Ve şimdi L1 üçgen gelecek mi? Herkesin merak ettiği konu.
Geldi.
Geldi.
Aa!
Soru daha doğrusu. Ve Ronaldo batırdı ama L1 üçgen formasının hakkını veremedi. Şimdi orada vay Lollipopspor L1 üçgen fake'leri atıyor.
Ne yapıyor ya?
<laughs> Jordi
Yürü oğlum.
Aha, L1 üçgen attı.
Alba kendini affettirebiliyor mu bu asistle? Bu asist mi oluyor acaba?
Vur.
Mbappe uy, direkten dışarı
Oh!
Woo.
out'a gidiyor.
Aa. Ah be.
Oo.
Bak bu taktiği çok çalıştım. Bak iyi izle şimdi. Nerede Ronaldo?
Aynen. Kesin çalışmıştır.
Göreceksin şimdi, bekle.
Aynen.
Hakemin arkasına saklan abi. Hatırlamıyor musun?
Bak şimdi bak.
Öyle biz bir antrenman yapmıştık.
Şu.
Bu ne ya? Ardenzers'ı yıkma antrenmanları.
Bak şu.
<laughs> Şaka yapıyorum.
Şu.
Arda'nın reaksiyonunu merak ettim.
Şu. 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 Şu.
Yok abi.
Aa!
Yok abi.
Ama orada kimsenin kaleci nereden?
İzin yok sana.
Neuer mi?
Oblak.
İnanamıyorum.
Oblak 6 ay bayındır kesiliyor.
Böyle bir bal yok ya. Böyle bir bal yok ya.
Altay zaten Altay öğretmiş ona. <laughs> Böyle kurtarmayı.
Mbappe yürü oğlum. Aç ortayı.
Gol.
Cristiano Ronaldo!
Sü diyor.
Ronaldo! Cristiano Ronaldo be!
Ha yapıyor.
Vay.
Van Dijk.
My name is Ronaldo.
Van Dijk mutsuz. Yanında Beckenbauer. Sıkıntı yok kral ya. Olur böyle şeyler diyor. Tecrübesine dayanarak.
Formalara bak, Allah'ım güzelliğe bak. Bak bak.
Arden de ağlıyor formaların
Bak.
Yo yani
Bak.
üzerinde.
güzel attı ya. Tutamadık.
Bak.
Evet, Arden ağlamıyor yani arkadaşlar.
O, bak. Bak.
Öyle formaların üstünde.
Bak Gürkan gösteriyorum, iyi izle. Gürkan izle bak.
Hı. Bak hareketlere bak. <laughs>
Bak bak aynısı değil mi? Bak bak.
Tak. Şöyle.
Gel. Gel.
Evet, kafam şöyle boynumuzda böyle ısındırdığımıza göre.
Arden onları... Ya bu ne ya? Lan!
Aa, L1 üçgenle geldi ama silinmesi
Aa! Oo! Son anda Beckenbauer.
Oo!
gereken Beckenbauer son anda.
Ya bu ne ya? Hile silinmesi gereken Beckenbauer'le şey
Abi
<laughs>
yaptı
Beckenbauer var ya
Acaba
ya.
süper.
silinmesi gereken Beckenbauer silinseydi ligin
Aslında silinecekti o ya.
Aa yağmur başladı lan.
gidişatı ne kadar değişmişti değil mi
Aa!
Hiçbir şey yok topa.
Arden?
Topa.
Paralel bir evrende.
Bu arada harbi yağmur başladı lan.
Messi şöyle baktı.
Kante, Kante ya.
Kante okey aldı Kante.
Abi yapamadık ya.
Bitebilir. Hoca düdüğünü çalacak burada.
Hoca bitir artık, tamam.
Ya hocam ya.
90 artı 72.
Hoca bitir, hoca hoca. Hoca tamam.
31, 32, 42'de gelen gollerle devre arasına Lollipop Spor'un 2-1'lik üstünlüğüyle geçiyoruz arkadaşlar.
Lollipop geri geliyor Lollipop. Geri geliyor.
Domine eden Lollipop'muş istatistiklere de bakarsak eğer.
Thank you very much.
Ardenzers'ın ikinci yarıda daha fazla L1 üçgene odaklanması gerekiyor ve Mbappe'nin de maça girmesini tavsiye ederim. Messi'nin yerine aşağı bakan Messi. Ve Ronaldo'nun yerine de Michael Owen'ı aldı ama bence Neymar yukarı bakmasına rağmen bilemiyorum.
Ben şunu söyleyeyim mi? Mbappe silmiştiniz.
Hadi bakalım.
Mbappe'yi silmiştiniz. O kadar faydalı ki.
Ofansif kadroyla çıkıyorum.
O kadar faydalı ki.
Ronaldinho, Owen ve Mbappe oyuna girdi.
Ve şimdi L1 üçgenci uyumuşken bir L1 üçgen geldi ya da uyumuş rolü yaparken.
L1 üçgen geldi, gördüm onu. Ama Van Dijk çok farklı ya.
İşte bu Michael Owen.
Çok arka tarafı çok dolu Onur abinin. Kontratağa gelemiyoruz ya.
Sıkıntı yok, dert etme Arden, rahat ol. Bak şöyle Owen geçer orada abi. Owen geçer. Çok iyi geldi Ardenzzers. L1 üçgensiz geldi.
Gol!
Dikkatinizi çekerim ve
Oo, Mbappe! Mbappe inanılmaz yükseldi.
Abi böyle bir şey olamaz ya. Abi Patrick Vieira kafaya çıkmıyor ya.
bak bir şeye değinmek istiyorum. İki tane yeni değişiklik. Owen ve Mbappe.
Abi Patrick Vieira kafaya çıkmıyor ya.
L1 üçgensiz geldi.
Gol!
Dikkatinizi çekerim ve
Oo, Mbappe!
Abi böyle.
Mbappe! Abi Mbappe'yi gördünüz mü nasıl uçtu yalnız?
Patrick Vieira geçen hafta beni de sana karşı biraz mahcup bırakmıştı.
Abi Mbappe nasıl uçtu gördünüz mü?
Yani mahcup etmişti daha doğrusu.
Mbappe nasıl uçtu? Ölüm uçuşu yaptı orada.
Ya çok güzel uçtu da abi Patrick Vieira kafaya çıkmıyor, kafaya bak izle.
Bir tekrarını izleyelim. Yalnız burada Owen'la Beckenbauer'ın paslaşmalarına şu teknikliğe dikkat çekiyorum. L1 üçgen formasına rağmen.
Baksana bak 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 bak.
Uf.
İzliyor. Geçen hafta senin Ronaldo'nu da izlemişti böyle işte L1 üçgen attığında.
Patrick Vieira acaba aşağı mı bakıyor bugün? Belki ondan olabilir. Baktın mı?
Hayır aşağı falan bakmıyor ya.
Hiç aşağı bakmaz ikonlar, hep B'ler.
Baksana ya şuna yok ya.
Uf, yalnız çok güzel takmış golü ya. Takmış yani.
Oh güzel kapak fotoğrafı da çıktı.
Aynen. <laughs>
<laughs> Mbappe.
Aa, uyuttu beni.
Aha, Vieira göndermedi. L1 üçgene hayır diyor. Yeni bir
L1 üçgen formasına karşı oyuncular korkuyor karşı takım L1 üçgen atmaya.
üçlü kapışma ligimizde eğer ki burada Lollipop Spor yine mağlup gelirse, oha, Owen offside mı?
Owen! Oy! Hocam faul var bana.
Ne?
Bana faul yapıldı.
Penaltı mı?
Aa, aşağıda faul yapıldı sol
Ne diyor bu
Bakalım.
kanat oyuncusuna.
ya?
Bakalım.
Neymar'a, Beckham'a.
Oha! Topuna basmış.
Oo, kaşla göz arası orada Çakal Kante şöyle bakmadan bir ayağına basmalar.
Ya. Yemin ediyorum saçmalık ya.
Beckenbauer kısa oynadı. Çok şaşırttı bizi. Bu maç böyle devam ederse çok güzel olur.
Hemen kullanayım diye ya.
Eğer ki bu maçı Lollipopspor kaybederse son şampiyon lige 3 tane üst üste mağlubiyetle başlamış olur. O da dikkat çekici bir olay.
Değil mi? Enteresan bir şey yani aslında.
Bir de maç başında hani diyordu derbi maçı falan ama şu an
Hocam faul. Hocam itti ya.
yani hiç şampiyonmuş gibi oynamıyor Lollipopspor. Arkadaşlar biz açık ara şampiyon olacağımız için rahat olun o konuda.
Hı hı.
Lollipop da iyi geldi ha.
Lan oğlum penaltı lan.
Orada engellendi aslında.
Değil ya. Kendi geliyor çarpıyor. Nesi penaltı ya.
Ya abi bak bak itire bak, çıldırıyor orada, bak çıldırıyor.
Kendi geliyor çarpıyor bana ya.
Çıldırıyor orada, çıldırıyor.
Hocam
Kendi geliyor bana çarpıyor. Aha değişiklik hakkı tamam.
Onur abi, Japon hakemleri biliyorsun yani. Bunlar çok farklı yönetiyorlar.
Çok ilginç, çok çok.
Acayip.
Çok ilginç, çok çok.
Ardenzzers orada bir taktik uygulamaya başladı. Oo, Beckham. Beckham mı koruyordu? Beckenbauer senin forvetini tutacak ha.
Abi yani. <clears throat>
Aha, ama yani Onur abinin yaptığı taktikleri de göremiyorum. Tabii orası da ayrı, söylememem lazım.
Ben Ronaldo'yu cama aldım.
Hı.
Forvet'e Messi'yi koydum.
Lionel Messi Lollipopspor için korneri kullandı. Yine kısa gitti Lollipopspor.
Bak ya böyle.
Ve
Bak bak bak.
Hadi be.
Maradona mı?
L1 üçgenle orta açmalar falan. Korneri kullanmamalar.
Maradona'nın Bakayım.
Ya var ya bak bak.
Arden Maradona'nın vücudunda çok küçük, yani çok büyük kalıyor pardon. O kadar kısa ki Maradona.
Maradona'nın kafası kadar.
<laughs> Aynen. Yalnız Maradona hakkında sürekli yakınan Onur Şahin, Lollipop Spor Teknik Direktörü hala Maradona'yı oynatıyor ısrarla.
Evet, Maradona'ya laf atıyordu.
Yani şey diye düşündüm ya.
O da bir
Lan dedim bu adam bu kadar güçlü, 99 saniye bir numarası vardır diye bir şans daha vermek istedim.
Hocam hiçbir şey yok ya.
biz o numarayı geçen sene herkese vermişlerdi, Ronaldo, Maradona aynıydı.
Abi bu kadar.
Bu sene de aynı. FIFA'da da aynı. Maradona'da bir sıkıntı var.
Yo, FIFA'da çok iyi, FIFA'da çok iyi.
Ben hiç beğenmiyorum. Kante.
Yürü oğlum Maradona.
Oo, Maradona. Salah'ın yerine de
Vur lan!
Oo.
girmiş galiba.
Aa!
Aa, Lionel Messi.
Aa be!
Halbuki Van Dijk'ı da onu oraya atacağını anladım. Bak iyi izleyin. Tekrarını izleyin. Van Dijk'ı da orada tutmaya çalıştım ama yine de geçti o top. Bak iyi izleyin. Bak Van Dijk'ı götürmedim bak.
Tabii yani oyunda da heyecan olsun diye
Evet, evet.
Bak bak.
Ay bacak arasından geçip bir daha
öyle şeyler oluyor.
Şeyiyle tutmuş.
gelmiş ya.
Malafat'la tutmuş Oblak.
Lollipop Spor. Aa, top kaybı Ronaldo'dan.
Aha Mbappe'nin önüne.
MOO'da.
Ya şu Beckenbauer her topta var ya.
Yanlış attı biliyor musun?
Silinmesi gereken Beckenbauer.
Silinmesi gereken Beckenbauer ya.
Mbappe'nin önüne atmasa goldü.
Tamam da şimdi laf etmeyelim adama, iki tane adam sildirdik.
Aynen aynen. Arkadaşlar biz şakasına diyoruz bu arada. Şu yorumlarda şey yapmayın yani.
Aynen. Yani ayrı şey, Arden'in Beckenbauer'ından bahsetmediğimiz belli olsun diye öyle diyoruz.
Aynen.
<laughs> Tamam, işin şeyini çıkarmayalım, tamam hadi. Mbappe getirdi. Lollipopspor adına pardon. L1 üçgen adına. L1 üçgen Spor. Ardenzzers. L1 üçgene hiç gitmiyor bu arada. Beckenbauer.
Oo,
Kaçıyor. Karşılıklı goller kaçıyor. Bir Messi bir Michael Owen.
İnanılmaz. İnanılmaz kaçırdı.
İnanılmaz.
Oh, Beckenbauer kaydı.
Ama ben çok inanmayı seviyorum bu kaçan pozisyonlara. Sadece 8 dakika kaldı burada puan kayıplarına. Haydi abi. İçerideki adamı savun. İçerideki adamı savun dedik.
Oo, oo, oo,
Oblak ne kurtardı?
Aa!
Bak Maradona yine. Pozisyona gel.
oo.
İnanamıyorum ya.
Oblak adamsın kral. Bak.
Neler kaçtı bu videoda ya?
Adamsın bak, seni benim takımımda da oynatacağım Oblak. Böyle devam. Ardenzzers bence sen top çevirmeye bak. Yoksa çünkü Lollipop alırsa çok tehlikeli görünüyor. Bence hani tüm puanları riske atma.
Öyle mi? Aa!
Aa!
Öyle öyle. Bu çok riskli bir pozisyon.
Aa!
Arden boşuna girdim bence bu pozisyona sen.
Ya bırak abi ya.
Aa!
Abi kaleciler ne kurtarıyor bu arada şaka bir yana ya.
Ne güzel yaptık arkadaşlar ya.
Uf.
Harbiden iki kalecinin de burada şovu var. İkisi de benim bak bu da Courtois mı?
Ay.
Hı hı.
Kurta.
İkisi de bende var herhalde.
Kaleci çıkarttım.
G-Unit'te kendini göstermeyi istiyorlar ve helal olsun
Vur oğlum, oh be.
Aha.
Courtois.
Hocam faul falan yapın orada aman.
Oo Varan sağlam girdi Ronaldo'ya ama baba yıkılmadı.
Yürü oğlum Maradona.
Maradona'yı yıkar. Aa Arden panik yaptı.
Yürü oğlum be.
Arden panik yapma sakın. 90 artı 3 verilmiş.
Ya nereye atıyorsun oğlum ya?
Ya ne yapıyor hakimi?
Arden panik yapma diyorum.
Vur lan!
Lollipop Spor'un
Oh!
Aa!
Oo dışarı. Lollipop Spor için en şanslı anlar bunlar böyle.
Aa!
90 artı 3'lerde bir şeyler oluyor.
Abi böyle bir şey olamaz ya.
Oyuncular kafayı yiyorlar.
Maradona'nın attığı pasa bak Allah aşkına.
O iki numarayla ne yaptın Arden sen orada?
Ya kaydım alırım diye ya.
Ulan
FIFA'dan alışkanlık. FIFA'da kayıyorum böyle uzun kayıyor ya da.
Rashford olsa atardı ya. Rashford olsa atardı be.
Arden bence şimdi yani şeylerden bozma yani. Disiplini bozma. Bu maç uzatmalara gitsin en iyisi. Ardenzzers yani ortada geçen bir top olsun, pozisyon olsun. Çok güzel ve hocam da düdük çal ya, daha saat geldi ya hocam.
Ya Onur abi bırak topu ya. Ya bırak işine bak ya.
Haydi.
Aha!
Hocam bitti maç yalnız.
Aa, yok abi. Hocam bitti bitti. Arden sakin. Sakin kral.
Son 1'le 1 üçgen. Yapma ya.
<laughs> Son bile üçgen.
Ben dedim abi 2-2 iyi skordur.
<laughs> Son bile üçgen.
Bence tebrik ediyorum.
Allah kahretsin ya.
32-42, 31-51 ve iki tarafta bir puan kaybediyor.
Kötü oldu. Onur abi bu arada şunu söylemek istiyorum. İlk yarı çok kötü oynamıştık. İkinci yarı şut sayılarını eşitlemişiz görüyorsunuz. İlk yarı benim çok düşüktü.
Aynen aynen, ikinci yarı Ardenzzers bayağı bastırmış.
Eşliklikler etki etti bence ya. Owen'la Mbappe.
Ronaldo'yu sol açığa. Mbappe oradan bir çıksın bakalım.
Pardon.
Tamam.
Uzatmalara başladık. Haydi bakalım oğlum, uzatmaları almak istiyoruz. Michael Owen aradan kaçtı. Onur abi görmedi. Ya abi ama Varan falan görmese bile orada harbiden.
Gördüm oğlum, nasıl görmedim ya? Gördüm de şey sıkıntı herhalde, gördüm de şey sıkıntı.
Gördün mü? O zaman
Beyler relax olun ya. Oyuncuları fazla yormayın penaltılar için, hani iyi penaltı kullansınlar bence.
ha anladım ben seni.
Yürü oğlum.
<laughs> Bir puan daha, bir puan daha.
Bir puan alalım ha.
Ne olur ne olur. Ya abi bize de oluyor yani böyle şeyler. Şöyle bir Michael Owen gördü. Solda atmadı. Arden sen L1 üçgen forması giymişsin yanılmıyorsam.
Hı.
Atacak mısın acaba?
Al.
Aha attı sonunda.
Ah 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 ah.
Aha bak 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 nasıl pozisyonlara giriyorsun Arden. L1 üçgen forması giymişsin.
Ah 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 ah.
Atmıyorsun, ayıp. Burada taraftarların hepsi L1 üçgen abi L1 üçgen diye bağırıyorlar.
Abi neden Bruno Fernandes ayağının altındaki topu zıplıyor altına? Ya inanamıyorum şu son pozisyon.
Ve ilk uzatma yarısı istediğimiz gibi bitiyor.
Ya abi şu son pozisyonu anlayamıyorum ben, şu son pozisyonu ya.
Penaltılara kalmasın, çok büyük stres.
Ya Bruno Fernandes'e gelen bir top var ayağının altından.
Penaltılara kalmasın, çok büyük stres.
Ya yok böyle bir şey. Bu oyun gerçekten.
İki tarafı da tebrik ediyorum ve ikinci uzatma yarısında hiç gol yollarında başarı dilemiyorum. Ben penaltı izlemek istiyorum arkadaşlar.
Arden'e nasıl gol atacağım iyi izle şimdi.
Evet. L1 üçgen mi?
Evet. Ama farklı bir üçgen.
Maradona'nın modifiye L1 üçgen. Bak yeni sezon yeni
Bu ne ya?
Abi attığı pası
taktikler.
L1 üçgeni anca ben modifiye ederim.
gördün mü Maradona'nın?
Herkes ayağını denk alsın.
Allah belanı versin, ben kafayı yiyecek.
Et bakayım Arden.
Bak yedirecek bu oyun bana ya.
Et şurada bir L1 üçgen modifiyesi görelim. O neydi lan öyle?
Ah, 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 ah.
Arden senden L1 üçgen modifiyesi istiyor taraftarlar. Vermiyorsun abi L1 üçgen modifiyesi.
Vereceğiz, vereceğiz.
Bak şimdi bak al sana L1 üçgen modifiyesi.
Yürü oğlum be. Bak duruyor Fernandes. Duruyor duruyor.
Gördüm gördüm.
Duruyor. Aha hata yaptı.
Ama geliyor geliyor geliyor. Duruyor duruyor.
Vurmuyor.
Koşmuyor.
Abi Maradona Allah belanı versin. Oyunun en kötü kartı ya. Yemin ediyorum ya.
Abi lütfen.
Bir insan hiçbir şey yaramaz mı ya?
Arden buraya Onur abinin Maradona'yı övdüğü yerden bir montaj istiyorum.
Yürü oğlum be. Yürü oğlum be.
Aman diyelim ama. Yok.
Gol!
Arden sendeyiz.
Ağlıya ağlıya attı ya. Ağlıya ağlıya.
Gol Maradona, sen
Yok bu kötü, yok bu kötü.
Arden sendeyiz.
süpersin.
Moral bozma kral.
Maradona sen oyunun en iyi kartısın. Ronaldo'ya ne güzel pas verdin orada öyle ya.
Yok.
Gol!
Arden sendeyiz.
Ağlıya ağlıya attı ya.
Maradona! İşte bu.
Abi Messi attı.
Messi mi attı? Messi. Taksim, Taksim.
Ağlıya ağlıya attı ya.
Arden'cim merak etme.
Taksim.
Yapacağın işi biliyorsun. Formanı hatırla.
Taksim.
Bu formalara da bakma. Gözlerini kapat.
Taksim.
Moral bozma.
<laughs> Nasıl gülüyor, nasıl gülüyor? Taksim. <laughs> Bak şurada biraz fazla açtım. Az kalsın kaleci oluyordu.
<laughs> Burada var ya Arden ne yapabilirdin? Kalecini açabilirdin Ronaldo'ya doğru. Çünkü içeride tutan adamlarım vardı.
Ama ben orada şeyi mi? Taksim dedim. Taksim yaptım orada.
Evet.
Taksim.
Ve şimdi bakalım L1 3... Aa Arden bak özüne dönmelisin be kral. Yani orada L1 üçgen at diye ipucu veriyorum. Formanı hatırla diyorum. Ama atmadı. Aha Mbappe.
Lan!
Oh be.
Uuu! Güzel orta çevirdi Mbappe.
Aa!
Şimdi buradan yakın direğe bir orta bekliyoruz Arden Zırs'tan.
Aa! Kalecimi açtım. Kalecimi açıyorum. Kalecimi açacağım.
Ön direğe koş. Aha gol. Ha vallahi gol.
Yok yok. Daha neler yok.
Ha gol. Karambolden.
Casemiro var orada.
Vurma Arden.
Vurma Arden.
Hocam bitti.
Penaltı istiyor bu taraftar. Bu maçın hakkı penaltılar.
O nasıl bir orta ya?
Hele.
Lan!
Hele ama.
Aha gol.
Ya bekletiyor,
Bir dakika, sırtıma bir şey oldu.
Arden full gegenpress oğlum,
bekletiyor, bekletiyor,
Sırtıma bir şey oldu.
ileri ileri
bekletiyor.
Sırtıma bir şey
koş, ileri
Oo!
oldu.
koş, ileri ileri ileri, herkesi ileri gönder. Sen hala 3'te oynuyorsun.
Sırtıma bir şey oldu Arden ya.
Bekletti arkadaşlar, böyle bir şey yok.
Aman ama aman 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 aman, pozisyonu batırma.
Aynısını ben de yapacağım. Böyle bir şey yok, zaman geçirdi.
Arden, oyunun kuralları var. Japonya'da kaleci 5 1 dakika boyu tutabiliyor topu elinde.
5 dakika bekledi kaleciyle ya.
Allah'ım sana geliyorum Allah'ım.
Ben bu arada bu maçı gerçekten hak ettiği zaman söylüyorum arkadaşlar.
Ama bu da iyi oldu. Bu da iyi oldu.
Lollipop taraftarları hiç alınmasın ama ben Onur abinin hiç hak ettiğini düşünmüyorum bu maçı.
Oh!
Abi inanılmaz kurtarışlar yaptı yalnız Oblak kaleci.
Ben kendimin hak ettiğini düşünüyorum bu maçı.
Arden bak bak bu maç, sen hatırlıyor musun? Onur abinin bir kalecisi vardı. Kimdi? Loris miydi? Neydi? Senin maçında inanılmaz kurtarışlar yaptı.
Hı hı.
O da sana 7 gol attı falan.
Evet.
Ama sen domine etmiştin.
<laughs> Ona rağmen 7 gol attı.
<laughs>
Yok ha, 3-0 falan yenilmiştim hatırlıyorum da.
Aynen o maç pis. O maçın işte bu biraz intikamı oldu onun için bence. Çünkü senin Oblak'ın harbiden en iyi kurtarışları yaptı.
Ben az en iyi kurtarışları yapan Oblak var.
Ya abi ben de kaç tane kaçırdım ya.
Hak etmediğini düşünüyor. Ben hemen yorum yapmak istiyorum.
Sen de kaçırdın ama o daha çok kaçırdı.
Bak ben kendi kişisel yorumumu yapıyorum. Ben çok gol kaçırdım. Yani kalesi inanılmaz kurtardı. Benim kalecim de kurtardı. Kim kazandıysa hak etti diye. O da kazansa hak etmişti. Ben de kazansam. Teşekkürler.
O kadar top çevirdik, güzel paslaşmalar yaptık, futbolun güzelliklerini oynadık.
Adamlarını değiştir. Karıştır Arden.
Tebrik ediyorum rakibime.
Bak şimdi bu da güzel oldu Onur abi, bak ayrı bir güzel oldu. Çünkü bir sonraki maç benim kanalımda Arden'e karşı moral bozukluğu olan bir Arden.
Geçelim silinme şeyine geçelim ya.
Arden'cim karıştır canım.
Arkadaşlar silme ekranına geldik. Ben oyuncularımı karıştırdım. Şu anda Gürkan abi görüyor kimi nereye koyduğumu. Bir oyuncu koruyacağım ve Onur abi benden 5 oyuncu seçecek. Bu seçti.
İki oyuncu koruyacaksın. Ha, bir oyuncu muydu?
Pardon, 2 oyuncu koruyacağım. Onur abi benden 5 oyuncu seçecek ve çarka atacağız bunları.
Ben şu anda Messi'yi asla silmek istemiyorum. Çünkü adamda 720 tane Messi var arkadaşlar ya.
Ronaldo da aynı şekil. Ben
Ama bak 99'du Messi'nin, bu 97'lik bugün oynayan ama.
Ya bir dakika, önce kimi koruyorsun Arden, onu bir söyle.
evet onu söyleyeyim. Beckham'la Neymar'ı koruyorum.
Bence sen Oblak'ı koru. Neymar'ı korudu.
Evet.
Beckham'la Neymar bence çok büyük hata yaptı.
Bence de. Yani
Beckenbauer'ı korumadı mesela.
evet.
Bu arada bu hafta şimdi yeni başladığı için koruma şeyleri hani yine şey oldu, onu söyleyelim.
Evet.
Şu an sen mesela Gürkan'a kaybedersen koruyamıyorsun bunları bir daha.
Hı hı.
Bir korudun artık koruyamıyorsun ikinci maçta ama hafta hafta haftaya değişiyor.
Her hafta bittiğinde koruma şeyleri sıfırlanıyor.
Şimdi bitti, sıfırlanıyor.
Evet abi, sen kimi seçiyorsun?
Şimdi ben burada tabii ki Beckenbauer'ın gitmesini çok istiyorum. Çok çok istiyorum Beckenbauer'ı. Varane'ın gitmesini çok istiyorum. Van Dijk'ın gitmesini çok istiyorum.
Hı hı.
Çünkü bunu stoperler her zaman iyi stoper. Onun dışında yedeklerine bakıyorum. Puyol mu o 94? Puyol. O çok önemli değil. Çok hata yapıyor. Ben arka kardeşim senden <clears throat> seçeceklerim 5 adam seçiyorum değil mi?
Hı hı.
Yedeklerdeki sondan 5'in hepsini seçiyorum.
Sondan 5 bak.
Aynen.
Şeyden değil. Son taraftan, geriden.
Evet. Söyleyeyim mi? Söyleyeyim mi?
Evet. Evet.
Owen, Michael Owen, Thiago, Ansu Fati 93, 95 Gnabry ve Mbappe 95.
Of. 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 Bak.
Şimdi şöyle bakıyorum da Mbappe ile Owen iki tane böyle silinmesini istemediğim adam aynı renk. Onur abi bas dediği zaman basacağım ve kimin gittiğini öğreneceğiz.
Arkadaşlar bakın.
Haydi Owen.
Owen ya da Mbappe'den birini siliyorum. Onun taktiğini de göstereceğim. İzleyin. Bekleyin biraz.
Hı hı. Söyle söyle.
Thiago'nun kırmızısının sonuna geldi. Bekle, ben söyleyeceğim. Bekle.
Hı.
Haydi Owen.
Bekle.
Yapma ya.
Haydi Owen.
Bekle. Bekle. Bas.
Oo, bas.
Evet.
Biraz gecikme varsa arkadaşlar Discord'dan.
Evet. Mbappe, Mbappe. Owen gitti.
Mbappe.
Owen gitti. Owen gitti. Mbappe.
Mbappe, Mbappe.
Mbappe.
Başka Mbappe'si de yok.
Mbappe. Culo. Li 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 li.
İyi yani.
Mbappe.
Başka Mbappe'm yok ya.
Bir gün aşklar biter, hatıra.
Benden Mbappe silerken iyiydi değil mi?
Bir de bunu bayağı buslamış herhalde. Bunu bayağı buslamış.
Mbappe'sini arkadaşlar şu anda siliyor. Instagram hesaplarımızda şu anda Instagram hesaplarımızda görüyorsunuz ekranlarda.
Evet, canlı canlı siliyorum hatta.
Takip edin. Ben harika şeyler paylaşıyorum.
Benim videoya gelin. Benim videoda.
Söyleyeyim buralarla alakalı güzel kesitler ve buradan da Gürkan'ın kanalına kaçın. Hadi bakalım, hepinizi öpüyorum.
Görüşürüz.
Tschüss.